Herkese merhaba. Diziden bahsetmeden önce kısacık zamanınızı alacağım. Şöyle ki 53. SİYAD ödülleri açıklandı. 5 ödül aldığı Nasipse Adayız filmi. Nasipse Adayız filmi Netflix'te gösterilecek. Fakat ben tarihini göremedim. Tarih belirtmemişler. Ne zaman gösterileceği belli değil. O filmi Netflix'te izleme şansımız olacak. Film en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi senaryo ödüllerini aldı. Dizimize geçelim. Dizimizin ismi Better Than Us. 2018-2019 yıllarında Rus televizyonlarında gösterilen dizi aslında 2 sezon olarak gösterilmiş. Fakat Netflix bir sezon olarak 18 bölüm olarak koymuş platforma. Dizi Rus yapımı bir bilim kurgu dizisi. Bölümler 50 dakika civarında. Dizinin şöyle kısacık hikayesinden bahsetmek gerekirse insansı robotlar, yani insan görünümünde olan robotlarla ilgili dizinin konusu. Ama izlediğimiz diğer robot hikayelerinden biraz farklı fakat şu filmdeki robotlara benziyor robotlar. Diğer robot konulu yapımlarda genellikle insan-robot savaşları gibi olaylar varken bunda öyle bir şey yok. Böyle robot orduları gibi bir şeyler yok. Robotlar daha çok insanlara yardım eden makineler. Yani insanlara hizmet ediyorlar. Evlerinde hizmetçi olarak çalışıyorlar gibi düşünelim. Veya işte yük taşımada kullanılan normal görünümlü robotlar da var ama hizmetçi robotlar insansı görünümde. Yani insana hakikaten çok benziyorlar. İnsana benzemeleri bir tarafa, yapay oldukları için kusursuzlar. Yani insandan da daha güzel görünüyorlar diyebilirim. Şimdi bir de bu robotları Rus oyuncular oynayınca yani tabii ben işin tamamen oyunculuk tarafına baktım. Bayağı iyi olmuş. 2029 yılında geçen hikayede bir robot üretim şirketi olan Kronos'un veliaht damat yöneticisi Viktor Toropov, Çin'de üretilen prototip bir robotu satın alır ve Rusya'ya getirir. Fakat bu robot diğerlerinden farklıdır. Bir ailede yaşamak ve aile koruması için geliştirilmiştir. Arisa yani robotumuz, Toropov'un odasındayken bir şirket çalışanı Arisa'ya kötü amaçla dokunur ve Arisa da bu adamı öldürür. Sonrasında binadan kaçmayı başaran Arisa, Sonya isimli küçük kız çocuğuyla karşılaşır ve çocuğu birinci kullanıcı olarak kendisine tanımlar. Safranov ailesinin hayatına bu şekilde dahil olan Arisa, kendisini artık ailenin koruyucusu olarak görmektedir. Çocuklarla ilgilenir, ailenin ihtiyaçları için çalışır ve onları tehlikelerden korumak için her şeyi yapabilir artık. Ailesine zarar veren birini öldürmesi gerekse bile. Arisa kendini geliştirebilen ve öğrenebilen yapay zekaya sahip bir robottur. Ailenin babası Gregory Safronov'u, oğul Igor'u ve küçük kız Sonya'yı aileden gören ve onları kullanıcılar olarak tanımlayan Arisa, Gregory Safronov'dan boşanmakta olan ailenin annesi Alla'yı ise dışarıdan biri, hatta bir tehdit olarak görmektedir. Dizide Safronov ailesi ile robot şirketi Krosnov'un sahipleri Toropov ailesi ve robotlara karşı yasa dışı eylemlerde bulunan bir grup gencin hikayeleri anlatılıyor. Evet, bir tarafta robot üreten şirketin sahibi Toropov ailesinin hikayesi var. Bir tarafta başarılı bir cerrahken kötü duruma düşen Safronov ailesinin hikayesi var. Ve robotlara karşı genç bir grup.
Likidatörler diyorlar isimlerine. Tabii bunların ortak noktası Arisa adlı robot. Arisa robot şirketi için para demek. Safranov için eski hayatına kavuşmak demek. Likidatörler içinse bir düşman. İnsanlığa düşman bir makine. Dizinin temposu çok hızlı değil ama merak uyandırıcı olduğunu söyleyebilirim. Yani robotlar ve insanlar gerçekten bir arada yaşayabilirler mi diye düşündüm. Bugün birçok fabrikada üretim alanında işte otomotivde falan kullanılan robotlar var, onu biliyoruz. Fakat robotlar evimize girer mi? Yani evimizde böyle insansı görünümlü robotlarımız bize hizmet eder mi diye düşünüyor insan. Ha, bizim eve giremez, orası kesin. Güzel dizi, izlemenizi öneririm. Son olarak kendinizin ve zamanınızın değerini iyi bilin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.